Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz V I P Fizik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yayın Denizi'nin A Y T Fizik denemelerinden sekizinci denemeye birlikte bakacağız. Arkadaşlar deneme içerisinde çok güzel sorular var. Birinci soruyla başlıyoruz. K L M araçları şekildeki gibi kuzeye, kuzeydoğuya, doğuya doğru V K, V L, V M büyüklüğünde hızlarla hareket etmektedir. L aracındaki gözlemci K aracını kuzeybatı, M aracını ise güneydoğu yönünde gidiyormuş gibi görüyor. Evet, burası çok önemli, altını çizelim. K aracına baktığında kuzeybatı, M aracına baktığında ise güneydoğu yönünde gidiyor gibi görüyor. Buna göre hangileri doğrudur? Gençler öncelikle yönlerle ilgili şöyle bir e, bilgi vererek başlamak istiyorum soruya. Bir kere arkadaşlar bize güneydoğu dediği zaman biz hangi yönü çizmemiz gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Güneydoğu demek tam kırk beş derecelik şu yöne güneydoğu denir. Mesela kuzeybatı ne demektir? Kuzey ve batının tam ortası, yani kırk beş derecelik kısmına şuraya kuzeybatı denir. Bildiğimiz üzere burası kuzey, burası güney, burası doğu ve burası da batıdır. Yani dikkat etmenizi istediğim, kuzeybatı dediğinde tam kırk beş derecelik açı yapması gerekiyor. Veya güneydoğu dediğinde kırk beş derecelik açı yapması gerekiyor. Şimdi bir de konu anlatımımda bahsetmiştim. Benim bir kısa yolum var. Bu nedir? Arkadaşlar mesela L aracı şu şekilde gidiyor değil mi? Aşağı yukarı kırk beş derece yapmaya çalıştım. L aracı bu şekilde gidiyor. Şimdi K aracına baktığında kuzeybatı yönünde görüyor demesi için K aracının nasıl gitmesi gerekir? Şimdi konu anlatım videolarımda ben bunu size bir kısa yol olarak öğretmiştim. Arkadaşlar örnek veriyorum. K aracı eğer şu şekilde bir hıza sahip olsaydı, yani biraz kısa olsaydı, hızının büyüklüğü çok olmasaydı, L aracı K aracına baktığı zaman nasıl görürdü? Şu şekilde görürdü. Evet, kısa yol bu arada bakış atmak. Yani L K'yı nasıl görür dediğinde L'nin ucundan K'ya doğru bir çizik attığın zaman işte bu şekilde görür diyorsun. Şu anda nasıl görüyor? Batıya doğru görüyor. Ama soru batıya doğru görmesini istemiyor. Nasıl görmesini istiyor? Kuzey batı. O zaman K aracını şöyle yapmalıyız ki gençler bakın şöyle uzun ve şu kadar yapmalıyız ki L aracı K aracına baktığı zaman şimdi nasıl görür diyorum. Artık diyorsunuz ki L'den K'nın ucuna doğru şu şekilde bir bakış atalım. Hemen bir farklı bir renk alayım. Bakın işte şu şekilde görür. Ve bu yön kuzeybatı mıdır? Evet. Eğer kırk beş derecelik açıyı ayarlarsak bu yön kuzeybatı olur. Dolayısıyla arkadaşlar L'nin K'yı kuzeybatı yönünde gidiyor görmesi için K'nın işte tam bu şekilde büyüklüğünde bir hızı olması gerekiyor. Yani eğer L'nin hızı V ise kırk beş dereceden dolayı burası da V olur. V V'den dolayı K'nın hızı V kök iki olacaktır. Bu arada L'nin zaten bu kısmı kırk beşti. Fazla uzamasın diye arkadaşlar ayrıntıya girmiyorum. Burası kırk beşti. Z kuralından buraya da kırk beş gelir. Burada zaten kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluşacağı için V V V kök iki olur. Yani K'nın hızının büyüklüğü V kök iki. Bunu bulduk. Şimdi L, M aracını güneydoğu yönünde gidiyor görüyormuş. Aynı şeyleri yapıyoruz arkadaşlar. L aracının bir araca baktığında güneydoğu görmesi için önce L aracının hızını çiziyoruz. Şu şekilde çizdik. Şimdi kısa yolumuzu kullanmak için M aracının hangi yönde ve nasıl gitmesi gerekiyor ki biz ona baktığımızda güneydoğu gibi görelim. Arkadaşlar biraz düşündüğünüzde M aracının şu şekilde gitmesi gerektiğini fark edeceksiniz. Bakın şöyle yaparsak olmaz. Kısa yaparsak, burada bırakırsak bu üçgeni, L aracı M aracını nasıl görür dediğimde siz direkt aşağı doğru bakarsınız ve dersiniz ki güneye doğru gidiyor görür. Eğer soru güneye doğru gidiyor görür deseydi ben M aracını bu kadar alacaktım. Ama soru bana güneydoğu yönünde gidiyor görüyor dediği için ben M aracını uzun alıyorum. Şu şekilde uzun alıyorum ve diyorum ki şimdi nasıl görür dediğimde tabii ki de artık şu şekilde bir bakış atıyorsunuz L aracından M aracına ve diyorsunuz ki güneydoğu yönünde görür. İşte olayımız bu. Yani kısa yolumuzu kullanmak için yapmanız gereken araçların hızlarının başlangıçlarını bir araya getirmek. Bakın ben burada K'nın hızıyla L'nin hızını bir araya getiriyorum. Daha sonra kim kime bakıyor dediğinde bakış atıyorum. Mesela böyle bir X aracı var, örnek veriyorum. Böyle de bir Y aracı var. Şimdi bana dedi ki diyelim X aracı Y aracını nasıl görür dedi. Direkt şöyle bakış atıyorsun. Y aracı X aracını nasıl görür? Bu sefer Y'den X'e bakış atıyorsun. Kısa yolumuz bu. Kısa yolu uygulamak için en önemli nokta başlangıç noktalarını bir araya getireceğiz. Artık soruyu çözmeye devam edelim. Şimdi güneydoğu dediği için burası kırk beş derece olur. Burası zaten kırk beş dereceydi. Burası da doksan. L'nin hızına V demiştik. O zaman burası da V olur ve burası V kök iki olur. Yani K ve M'nin hızlarının büyüklükleri aynı. Bakın burada öyle söylüyor. K ve M hızları eşit büyüklükte. K aracından bakan gözlemci M aracını gidiyormuş gibi görür. Yani duruyor görmez diyor. E doğru. Çünkü K aracından bakan gözlemci K aracı şu yönde gittiği için, M aracı ise şu yönde gittiği için K aracından bakan gözlemci tabii ki de M aracını nasıl görür? Şu şekilde gidiyor olarak görür. Yani güneydoğu yönünde gidiyor olarak görür. Dolayısıyla duruyor görmez. Duruyor görmesi için K'nın bu tarafa giderken M'nin de bu tarafa gitmesi gerekiyordu. O zaman duruyor olarak görürdü. Çünkü zaten ikisinin de hızlarının büyüklüğü aynı.
L aracı K ve M araçlarından daha hızlı hareket etmektedir. L aracı hayır, hızı V olduğu için bu yanlış. Sorunun cevabı bir ve ikidir. Arkadaşlar sorunun çözümü biraz uzun sürdü ama ben size farklı bilgileri de hatırlatmak için bu şekilde yapıyorum. Yani soru karşımıza çıktı, hemen çözüp cevabı C'dir, cevabı E'dir. Bu şekilde bir tarzımız yok arkadaşlar. Her zaman konuyu kavratmaya çalışıyoruz. Bilgileri tekrar hatırlatmaya çalışıyoruz. O yüzden de videolar biraz uzuyor bazen. Luna Park'a giden Ayşe annesiyle birlikte atlı karıncaya biniyor. Atlı karınca dönmeye başladıktan bir süre sonra elinde tuttuğu oyuncak arabayı atlı karıncaya göre serbest bırakıyor. Arkadaşlar oyuncak arabayı serbest bırakıyor ama atlı karıncaya göre serbest bırakıyor. Yani normalde atlı karınca belirli bir hızla gittiği için aslında serbest bırakmış olmuyor. Değil mi? Şu şekilde e, aşağı yukarı çizmeye çalışalım yörüngesini. Mesela şuradan serbest bıraktıysa bize doğru fırlar. Yani bıraktığı şey bize doğru fırlar oyuncak araba. Çünkü eğer e, atlı karıncanın dönme yönü, yani şu atlı karıncanın dönme ekseni olduğunu düşünelim. Atlı karıncanın dönme yönü şu şekilde ise, şu şekilde bize doğru bir e, açısal hızla dönüyorsa burada bıraktığı zaman hızı nereye doğrudur? Bize doğrudur. Yani e, manyetizmadan da hatırlayacağımız üzere noktadır. Nokta şeklinde burada bir hızı var. Buradan geçerken de sayfanın içine doğru daldığı için buradaki hızı ise çarpı şeklindedir. İşte buradaki hızı sağa doğrudur. Buradaki hızı ise sola doğrudur. Evet, Ayşe bu oyuncağı elinden bıraktığı zaman oyuncak yatay atış hareketi yapar. Çünkü mesela şu noktada hani bıraktığını düşünelim. Fark etmiyor çünkü hangi noktada bırakırsa bıraksın bu oyuncağın yapacağı hareket yatay atış hareketidir. Bu noktada bıraktığını düşünelim. Oyuncak şu şekilde e, düşecek yere, yani düşeyde serbest düşme hareketi, yatayda sabit hızlı hareketten oluşan yatay atış hareketini yapacak. Eğik atış hareketi yapmaz. Eğik atış hareketi yapması için şöyle çapraz bir şekilde, yani belirli bir açıyla atılması lazım. Burada öyle bir şey yok. Serbest düşme hareketi yapamaz. Dönüş çemberine teğet yatay atış hareketi yapar. İşte sorumuzun cevabı bu. Diğer şıkları da geçelim artık. Su derinliği her yerde aynı ve H kadar olan dalga leğeni kullanılarak girişim deneyi yapmak isteyen Mehmet, özdeş muslukları aynı anda açarak leğene eşit zaman aralıklarında su damlatıyor. Yani faz farkı yok. Yaptığı deneyde girişim deseninin oluşmadığını görüyor. Buna göre hangileri tek başına yapılırsa leğende girişim deseni gözlenebilir? Peki neden oluşmuyor e, girişim deseni? Bunun birkaç sebebi olabilir. Örneğin kaynağımızın bir tanesi burada, kaynağımızın diğeri de burada olsun. Şimdi eğer kaynaklar arasındaki mesafe yeterli değilse gözlemleyemeyiz. Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal de dalga boyu çok büyüktür. Biliyorsunuz ki arkadaşlar e, merkezde işte sıfırıncı dalga katarı ve şurada önce birinci düğüm çizgisi oluşuyor. Şimdi eğer birinci düğüm çizgisi ta buralara denk geliyorsa, örnek veriyorum arkadaşlar.
Anlayalım diye. Eğer birinci düğüm çizgisi tam buralara denk geliyorsa biz şu anda girişim deseni gözlemleyemeyiz. Çünkü kaynakların tam üstüne denk gelenler zaten sayılmıyor. Yani gözlemlenmiyor. Ortada bir tane sıfırıncı dalga katarı kalıyor. Onu da girişim olarak kabul edemiyoruz. Yani girişim deseninden bahsedebilmek için düğüm çizgileri ve katar çizgilerinin oluşması gerekiyor. Ortada bir tane katarla biz buna hani girişim oluştu diyemiyoruz arkadaşlar. Şimdi biz düğüm çizgilerinin lambda bölü dört kadar mesafede olduğunu biliyoruz değil mi? Biz bu düğüm çizgilerini eğer daha geri noktalara çekebilirsek o zaman artık girişim desenini gözlemliyoruz diyebiliriz. Yani bu girişim deseninin geri çekilmesi ne demek? Lambda bölü dördün küçülmesi demek. Peki lambda bölü dört nasıl küçülür? Lambda küçülürse, yani dalga boyunu küçültmek gerekiyor. Bir şekilde bunu yapmalıyız. Ya kaynakları uzaklaştırmalıyız ve bu girişim desenini görebiliriz. Birinci seçeneğimiz bu. İkinci seçeneğimiz dalga boyunu küçültürsek girişim desenleri küçülecektir. Gördüğünüz gibi küçüleceği için de artık biz onları gözlemleyebiliriz. Peki musluk, musluklardan çıkan damlaların sıklığını arttırmak, yani frekansını arttırmak demektir bu. Şimdi lambda eşittir V çarpı bir bölü F kuralına göre frekans artarsa dalga boyu azalır. Zaten biz de dalga boyu azalırsa olur demiştik, yani bu olur. Muslukları birbirinden uzaklaştırmak. Evet, bu da ihtimaller arasındaydı, bu da olur. Leğendeki su derinliğini azaltmak. Su derinliği azalırsa dalgaların hızı azalır. Şimdi lambda eşittir V çarpı bir bölü F kuralına göre hızın azalması dalga boyunun azalması anlamına gelir. Dolayısıyla da dalga boyunun azalması da bizim istediğimiz bir şeydi. Yani sorunun cevabı E şıkkıdır. Eşit kare bölmeli düzgün ve türdeş bir levhanın kütle merkezi O noktasıdır. Levhadan şekilde gösterilen taralı parçalar çıkartılıyor. Buna göre K, L, M, N, R parçalarından hangileri çıkartılırsa kütle merkezi değişmez. Arkadaşlar bakın, sadece şu parçayı çıkartsaydı, başka hiçbir parçayı çıkartmasaydı sorunun cevabı direkt L idi. Hani simetrik almamız gerekiyor ya denge noktasına göre. Veya sadece şu parçayı çıkartsaydı hangi parçayı çıkartmalıyız dediğinde biz direkt N parçasını çıkartmalıyız. Hani simetriğini almalıyız ki kütle merkezinin yeri değişmesin. Ancak gençler ikili çıkarttığı zaman işler biraz daha değişiyor ve daha dikkatli davranmamız gerekiyor. Şimdi şuradan çıkartılan parçanın kütle merkezini, şuradan çıkartılanın ve şuradan çıkartılanın kütle merkezini işaretledik. Bakın, çıkarttığınız kütlelerin bileşkesi, kütle merkezlerinin bileşkesi O noktası olursa sistemin kütle merkezi hiçbir şekilde bozulmaz. Şimdi gençler bakın, şu çıkarttığımla şu çıkarttığımın bileşkesi nerede buluşuyor? Yani bu ikisi nerede buluşur? Tam şurada iki olarak buluşur değil mi? Hani bir, bir daha iki. Tamam. iki M buradan çıkarttıysam.
Ben O noktasının tam tersinden de, yani tersi dediğim yer karşısı şurası. Tam şuradan da iki çıkartırsam kesinlikle kütle merkezinin yeri değişmez. Yani M'den bir parça çıkartırsam çıkarttığım şu iki parça nerede buluşur? Tam burada iki olarak buluşur. Peki bu iki M'ler nerede buluşur dediğimde bu iki M'ler nerede buluşur? Tam burada buluşur. Evet, sistemden çıkartılan tüm kütleler eğer O noktasında buluşuyorsa kütle merkezi değişmez. Sorunun cevabı Ceyhan. Çok güzel bir soru gençler. Önce siz çözmeyi deneyin, daha sonra benden dinleyin. Tavsiyem bu yönde. Yatay düzgün sürtünmeli zeminde üst üste durmakta olan X ve Y cisimlerinden Y cismine şekil birdeki gibi F bir kuvveti uygulanınca X ve Y cisimlerinin ivmesi A olmaktadır. Bu durumda X ile Y cismi arasındaki sürtünme kuvveti F X, Y cisimleri ile zemin arasındaki sürtünme kuvveti de F Y'dir diyor. Yani tabii ki hareket sağa doğru olduğu için F Y dediğimiz sola doğru zeminle Y cismi arasındaki sürtünme kuvvetidir. F X ise X cismini hareket etmesini sağlayan sürtünme kuvvetidir. Yani X ile Y arasında sürtünme olmasaydı zaten X cismi hareket dahi edemezdi. Şimdi diyor ki cisimlere şekil ikideki gibi F iki kuvveti uygulanınca X ve Y cisimlerin ivmeleri artıyor. iki A oluyor. Peki buna göre şekil ikideki sistemde X ile Y cisimleri ve Y ile zemin arasında oluşan sürtünme kuvvetleri hangisi gibi olur diyor. Arkadaşlar çok beğendim. Gerçekten bu soru çok hoş. Ee, oldukça güzel tasarlanmış. Hazırlayan hocanızın eline sağlık diyorum. Şimdi bu soruyu nasıl çözeceğiz? Gençler öncelikle cisimleri birbirinden ayırarak düşünmemiz lazım. Yani X cismini şu şekilde ayırıyorum Y cisminden. İlk durumunu ve ikinci durumunu inceleyeceğiz. Arkadaşlar X cisminin ilk durumunda da ikinci durumunda da hareket etmesini sağlayan sağa doğru ona etkeden sürtünme kuvvetidir. Sağa doğru olduğunu nasıl anlıyoruz hocam? Kardeşim bu sistem ne tarafa hareket ediyor? Yani şu sistem ne tarafa hareket ediyor? Sağa doğru. E, X cismi sağa doğru hareket ediyor değil mi? Peki sağa doğru hareket etmesini sağlayan kim? E, sürtünme kuvveti. O olmasa zaten X hareket edemiyor ki. Demek ki X cismine sağa doğru bir sürtünme kuvveti etki eder. Şu şekilde çizeceğiz. Buna ne demişti? Hatırlarsak F X demişti. Peki F X eşittir M X çarpı A diyoruz. Sistem ilk önce sistemin ivmesi A idi. Daha sonra sistemin ivmesinin iki A olduğunu söyledi. O zaman ikinci durumda da sağa doğru bu cisme yine etki eden kuvvet, sürtünme kuvveti F X üssü. Yani F X diyemiyorum. Hani yeni bir sürtünme kuvveti. Bu sefer F X üssü eşittir M X çarpı iki A oluyormuş. Çünkü sistemin ivmesinin ikinci durumda iki A olduğunu bize söylediler. Yani X'e etki eden sürtünme kuvveti gördüğünüz üzere tam iki katına çıkıyor.
O zaman iki F X olmalıdır bir kere bu. Bu arada X Y'nin üzerinde durduğu için X'e etkeden sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvvetidir. Ve statik sürtünme kuvveti sizin de bildiğiniz üzere sabit bir değer almaz. Yani siz onu daha fazla zorlarsanız statik sürtünme kuvvetinin vereceği karşılık da artacaktır. Yani konuya hakim olanlar bunu bilir arkadaşlar. Hakim olmayanlar ise Çek-AP videolarından bu konuyla ilgili olan videoyu kesinlikle izlemesi lazım. Şimdi arkadaşlar statik sürtünme kuvveti F X iken iki F X'e çıktı. Çünkü X'in ivmesi iki katına çıktı. Ancak Y cismini incelediğimizde Y ile zemin arasındaki sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvveti değildir. Çünkü Y cismi durmuyor, hareket ediyor. Yani zemin üzerinde hareket ediyor. O yüzden Y cismini etkeden sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvveti olduğu için kinetik sürtünme kuvvetinin de değeri değişmez arkadaşlar. Yani sabittir kinetik sürtünme kuvveti. Dolayısıyla siz buradan F bir ile değil, F iki ile değil, F üç ile de itseniz hiçbir şekilde fark etmez. Bu cisim hareket ettiği sürece buna etkeden sürtünmeye kinetik sürtünme kuvveti denir ve kinetik sürtünme kuvvetinin değeri sabittir. Yani eskiden neydi? Bir tane F Y'ye eşitti. Şu anda da bir tane F Y'ye eşit. Sorunun cevabı C şıkkıdır. Sorunun önemli noktası statik sürtünme kuvvetinin artabileceğini bilmek ama kinetik sürtünme kuvvetinin değişmeyeceğini bilmek. Mesela başlangıçta da X ve Y cisminin toplam ağırlığı yere etki ediyordu. Atıyorum X iki kilogram olsun, Y üç kilogram olsun, toplam beş kilogram değil mi? Başlangıçta F Y'yi nasıl buluyordunuz? İşte beş kilogramdan dolayı aşağı doğru elli Newton'luk bir etki olur. Yukarı doğru da zemin tarafından elli Newton'luk bir tepki olur. İşte K çarpı kinetik sürtünme katsayısı diyorum K K çarpı elli. Bu şekilde buluyordunuz. E, şu anda ne oldu? Yine aşağı doğru X ve Y bastırıyor. Yani yine elli bastırıyor. Yukarı doğru da yine elli var. Gördüğünüz gibi sürtünme katsayısı değişmedi. elli de değişmediği için kinetik e, sürtünme değişmeyecektir. Yani ikinci durumda da F Y etki edecektir. Çok güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Özdeş ve homojen küplerden oluşan cisim yatay düzlem üzerine şekilde gösterildiği gibi yerleştirilmiştir. Cisim devrilmeyecek biçimde K küpünün üzerine konulabilecek en fazla küp sayısı A'dır diyor. L küpünün üzerine konulabilecek en fazla küp sayısı da B'dir diyor. A ve B nedir diyor. Çok güzel bir soru. Şimdi bu soruda da arkadaşlar benim size e, videolarımda anlattığım kısa bir yol vardı. Örnek veriyorum, K tarafına devrilmesi durumunda dönme noktası neresi olur? Tam şurası olur gençler, bakın. Şu noktadan devrilmeye başlar. İşte biz bu mantıkla diyoruz ki bu nokta bizim tork noktamız. O zaman biz bu sistemi sanki bu noktadan bir iple asılmış gibi şu şekilde düşünebiliriz.
Yani L tarafına kaç tane küp koyacağımı incelerken ben sistemi sanki tam bu noktadan asmış gibi inceleyebilirim. Çünkü dönme noktası bu taraf oluyor. Hani L'ye bir şeyler koydukça devrilirse buradan devrilecek. Şimdi böyle asmalı sorularda da ben birinci sütuna bir, ikinci sütuna üç, sonra beş diyordum. Hani bir üç beş yöntemi diye size bir yöntem öğretmiştim. Şimdi ipin sol tarafında bir var. Yani birinci sütun var ve ikinci sütuna da üç diyorduk. bir ve üç var. İpin sağ tarafında ise sadece birinci sütun var. Başka bir sütun yok. Şimdi sağ ve sol dengede olursa, yani eşit olursa e, tork olarak sistem devrilmez. Bakın burada kaç tane var? bir var buradan. bir var iki, bir var üç. Burada da bir tane üçlük var. altı yaptı. Yani sola çevirmek isteyenlerin torku altı. Sağa çevirmek isteyenler de altı olana kadar bu sistem devrilmez. altı olana kadar. Zaten iki tane var bakın, bu ve bu. iki yapıyor. Niye iki yapıyor? E birlik sütunda bir bir daha iki yapıyor. Üstüne tam dört tane daha koyabilirsiniz. Yani L küpünün üzerine konulacak en fazla sayı dörttür. dördü geçerseniz sağa devrilir. Şimdi gelelim K küpünün üzerine ne kadar koyulabilir? Onu bulmak için de diyorsunuz ki K tarafına fazla küp koyarsak bu sistem ne tarafa devrilir? Sola devrilir değil mi? O zaman sol tarafa devrilirken tam şu noktayı dönme noktası haline getireceği için ben bu sistemi bu sefer de nereden asacağım? Oranın hizasından, yani şuradan asacağım. Şimdi ipin sağ tarafı burası. Yani e, ipin hemen sağ tarafında birlik sütun burası, üçlük sütun burası. Sol tarafındaki hemen ilk yerde birlik sütun. Şimdi sağa doğru çevirmek isteyen bakın. üç buradan geliyor. üç de buradan geliyor, altı. bir daha yedi, sekiz ve dokuz. Yani artık bu tarafa çevirmek isteyenlerin torku dokuz yaptı. O zaman sola çevirmek isteyenlerde dokuza kadar yolu var. Şimdi K demek zaten bir demek. Çünkü burası birlik sütun. bir demek. Üstüne tam sekiz tane daha koyabilirsiniz. Çünkü dokuz dokuz olur ve tam dengede kalır. Yani devrilmez. Ama dokuzuncuyu koyarsanız devrilir. Yani kısacası A sekiz, B de dört oluyor. Gördüğünüz gibi sorumuzun cevabı C şıkkı olmaktadır. Sayfa düzlemine dik ve içeri doğru B manyetik alanı bulunan bölgeye çember şeklindeki iletken tel V hızıyla giriyor. Buna göre çemberin tamamı manyetik alan bölgesine girene kadar geçen sürede hangileri sabit kalır? Bir kere burada çember içeri doğru girdikçe indüksiyon akımı ve indüksiyon E M K'sı oluşur. Yani akı değişir. Akı değiştiği için hani E eşittir eksi delta phi bölü delta t, akı değişiminden dolayı bir E M K oluşur. Haliyle indüksiyon E M K'sı oluşunca da indüksiyon akımı oluşur. Şimdi buradaki akımın yönü azalanı arttır, artanı azalt mantığına göre bulunur. Yani biz çerçeveyi içeri doğru koyduğumuzda çerçevenin içerisine yavaş yavaş kimler dolmaya başlıyor? Çarpılar dolmaya başlıyor.
Şimdi çarpılar dolarken bu çerçeveyi içeri olacak şekilde çizmeye çalışayım şöyle bir tane. Şimdi çerçevenin içerisine artık çarpılar girmeye başlıyor. Çarpılar giriyorsa biz ona tepki olarak nokta oluşturuyoruz. Nokta. Yani azalanı arttır, artanı azalt. Lenz yasası. Şimdi siz bu çembere dört parmağınızı akım olacak şekilde vereceksiniz. Bu çembere dört parmağınızı şu şekilde mi verdiğinizde nokta elde edersiniz? Yoksa e, pardon hemen onu geri alayım. Yoksa gençler şu şekilde mi verdiğinizde nokta elde edersiniz? İşte ikinci yaptım. Dört parmağınızı bu şekilde yaparsanız baş parmağınız ekrandan dışarı doğru olur. Yani nokta olur. İşte bu şu demek. Bu çember içeri doğru girerken bu yönde bir indüksiyon akımı oluşur. Dışarı doğru çıkarken de tam tersine bu sefer de çarpılar giderek azalıyor. Yani dışarı çıkarken çünkü artık hiçbir şey kalmayacak içinde. Çarpılar azalırken onlara destek olmak için çarpı oluşturmalıyız. Çarpı oluşturmak için de bu sefer de şu yönde bir akım çıkarken bu yönde bir indüksiyon akımı oluşur. Çemberde oluşan indüksiyon akımının yönü çember içeri girene kadar sabit kalır tabii ki. Yani çember içeri girene kadar hep bu yönde bir akım oluşur. Ama çember dışarı çıkarken ters yönde oluşur. Bu sabit kalır. Çemberde oluşan indüksiyon akımının şiddeti. Şimdi gençler şiddetinin sabit kalması için, akım şiddetinin sabit kalması için indüksiyon elektromotor kuvvetinin sabit kalması lazım. Yani E'nin sabit kalması lazım. E'nin sabit kalması için delta phi'deki değişimin sabit olması lazım. Yani örnek veriyorum. Delta phi bir iken iki olacak, iki iken üç, üç iken dört bu şekilde. Yani akı phi, iki phi, üç phi ve dört phi şeklinde giderse, akıdaki değişim sabit olursa o zaman sabit bir indüksiyon elektromotor kuvveti olur ve haliyle sabit bir akım olur. Ancak burada öyle bir şey olmuyor. Neden? Çünkü çember içeri doğru girerken, örnek veriyorum, birinci saniyede çemberin diyelim şu kadarlık bir kısmı girdi. Buraya iki tane çarpı denk geliyor diyelim. Akı değişimi iki oluyor. Sıfırken akı diyelim iki fi oldu. Şimdi bir T daha geçtiği zaman bu sefer çemberin şu kadarlık kısmı içeri giriyor. Bakın daha geniş bir alan, görüyor musunuz? Yani buraya örnek veriyorum. Belki de beş tane, yani iki üç daha belki de beş fi oluyor. Değişim düzenli değil. Gördüğünüz gibi sıfırdan ikiye akı değişimi iki iken ikiden beşe akı değişimi üç oluyor. Ve sonra yine değişiyor. Yani kısacası buradaki akı değişimi sürekli değiştiği için İndüksiyon elektromotor kuvveti sürekli değişir. Yani akım da sürekli değişir. Yani sabit kalmaz. Çemberde oluşan indüksiyon E M K'sının büyüklüğü zaten bu sabit kalmadığı için e, akım sabit kalmıyor. Yani sorumuzun cevabı yalnız birdir. A şıkkıdır. Bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar biliyorum sınava çok az bir süre kaldı. Ancak ben sizin son saniyeye kadar yanınızda olduğumu her zaman bilmenizi istiyorum gençler. Kesinlikle yani işte tabii ki ben de biliyorum sonuçta siz sınava girdikten sonra kanaldan aboneliğinizi falan sonlandıracaksınız. Yani bunu biliyorum ama bu sizi yalnız bırakacağım anlamına gelmiyor. Son ana kadar gençler gücüm yettiği kadar size destek olmaya çalışacağım. Belki de bu anlattığım sorudan dolayı siz bir tane doğru yapacaksınız. Yani bu da benim için çok önemli gerçekten. Hani sınavdan sonra birisinin gelip hocam sizin şu videonuzu izledim ve benzeri çıktı yaptım, Allah sizden razı olsun dediği zaman o bana yetecektir arkadaşlar. Fazlasıyla yetecektir. Gerçekten bu benim için çok önemli. Yani e, evet hani bazı e, öğrencilerimiz aboneliğini tabii ki bitirecek. Yani sonuçta sınava hazırlanmayan bir öğrencinin ders kanallarına abone olması hani mantıklı değil. Ama ben öğrencilerimin şunu yapacağına da eminim. Yani yerini bir başkasına bırakarak gidecektir. Çünkü bu bir e, bayrak yarışı gibi düşünün. Yani birisine devretmeniz gerekiyor arkadaşlar. Biz hepimiz ülkemizin geleceği için çalışıyoruz. Hepimiz daha güzel, yani ülkemize daha iyi hizmetler verebilmek için çalışıyoruz. Benim bir sözüm vardır. Vatanını milletini en çok seven işini en iyi yapandır. Her iş, bu öğretmenlik için değil, her iş için bu geçerlidir. Yani işin üçkağıtçılığına kaçmadan işin hakkını vererek yapan insan benim gözümde en değerli insandır. O yüzden siz de e, ileride iyi noktalara gelmek istediğini düşündüğünüz birileri varsa, hani kardeşiniz olur, akrabanız olur, onlara kesinlikle yerinizi devretmeden gideceğinizi düşünmüyorum. Hadi kendinize çok iyi bakın. Sınavınız da umarım çok iyi geçer. Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum. Hoşça kalın.